Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, bu videomuzda Ultron X bir dört nokta beş G modelini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Ultron X biri daha önce incelemiştik ama incelediğimiz model üç G uyumlu olanıydı. Şimdi incelediğimiz Ultron X bir dört buçuk G uyumlu. Turkcell'de de satışa sunuldu. altı yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyatı var. Teknik özelliklerine, tasarımına ve bize vaat ettiklerine göre baktığımızda altı yüz doksan dokuz lira uygun gibi gözüküyor. Dilerseniz incelememize başlayalım ama başlamadan önce hatırlatmak istediğim bir şey var. Biz bu telefonun ekranıyla kışın ceviz kırmıştık. Gerçekten Blue Diamond teknolojisi kullanan bu ekranla beraber cevizleri kırabiliyorsunuz. Özellikle yatayda kırılmadığını, yani oldukça sağlam olduğunu söyleyebilirim yatay darbelerde. Elbette kırılmaz değil, dayanıklı, sadece dayanıklılığı artırılmış. Ceviz kırdığımız o videoyu da arkadaşlar detay olarak koyuyor, izliyorsunuz arkada. Hatta ben internette araştırdım, çivi çakanlar da olmuş. Gerçekten yatay darbelere oldukça dayanıklı bir ekranı var. Bu da telefonun ekranının çizilmeye karşı daha da dayanıklı olmasını sağlıyor. Yani biz ofiste arada sırada kullanıyoruz. Yani ofiste hep dışarıda duruyor. Herhangi bir şekilde öyle bariz bir çizilme olmadı. Telefonun kasası da zaten segmentinin üzerinde, bulunduğu rakiplere de baktığımızda tasarım anlamında Ultron X birin önde olduğunu çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz. Daha önce Ultron X biri kutusundan çıkartmıştık. Kutu içeriği önemli bu tip telefonlarda. Ee, bir hatırlatma yapacağım. X birin kutu içerisinde ekran koruyucu film var. Ee, şurada silikon bir şeffaf kılıf var. Ee, esnek, yani öyle sert bir kılıf değil, güzel. Ee, bunların kutu içerisinden çıkması güzel. Çünkü e, hem bazı markaların aksesuarlarını bulmak zor oluyor, hem de bir ekstra fiyat ödüyorsunuz. Hani bulduktan sonra da bir yirmi otuz lira para veriyorsunuz ya da on beş lira yirmi lira filmi taktırma noktasında da filme de bir para ödüyorsunuz. Bunların özellikle uygun fiyatlı telefonlarda kutu içerisinden çıkması bir artı değer. Benim bir hoşuma giden detay da şu gördüğünüz kutu. Bunun içerisinde sim kart açacağı bulunuyor. Ayrıca e, sim kart adaptörü de var. Yani bunların hepsini düşünüp kutunun içerisine koymaları güzel. Ayrıca bunu e, yani bu, bu tarz kutular şöyle iyi. S D kartınız var. iki tane üç tane. Bunun içine koyabilirsiniz. Ya da e, küçük küçük böyle başka bir siminiz vardır. E, masada ya da telefonun kutusunda dur, böyle kaybetmek istemediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Bu tarz küçük kutular da iyi düşünülmüş bir ayrıntı. Evet, dilerseniz incelememize şimdi net bir şekilde başlayalım tasarımla. sekiz nokta sekiz milimetrelik bir kalınlığa sahip olan Ultron X bir yüz elli beş gramlıkta bir ağırlığa sahip. E, baktığımızda beş inçlik bir telefon için e, ve tamamen alüminyum alaşımlı bir e, kasayla geldiği için makul bir e, kasa oranına sahip diyebilirim. E, bu telefonu benim e, gözümü kapatıp elime verseler e, sekiz altı yüz doksan dokuz lira demem. Gerçekten e, elinizle tuttuğunuzda bir premium his aldığınız bir tasarım var. Özellikle yanında kullanılan metalin yoğunluğu, e, oranı gerçekten güzel. Ben buradayım diyor.
Yanlardaki çerçevenin boyanması, e, direkt ayna kesimle e, üst taraflarına lazerle parlaklık verilmesi. Bunlar hep telefonun segmentini yüksekmiş gibi e, hissettiren küçük detaylar. E, yanda bulunan tuşlar da basım hissi olsun, oynamaması olsun. Bunlar da güzel detaylar. Şimdi telefon bazen metal oluyor ama tuşlar oynuyor. E, burada bu hisler de güzel düşünülmüş. Yani bastığınızda cangur cungur oynayan tuşlar yok. Gayet rigid, bastığınızda e, iyi tepkiler veren bir telefon var. E, telefonun ön camında iki buçuk D'yi andıran bir kıvrım var kenarlarda. Bu kıvrım da yine günümüz popüler telefonlarda, amiral gemilerinde olan o kıvrımı bizlere o hissi veriyor. Telefon arka kapağında da eli yumuşaklık hissi veren, kolay çizilmeyen, ayrıca eli terletmeyen bir kaplama var. Ee, böyle bir nevi silgi de diyebilirsiniz, nubuk da diyebilirsiniz. Böyle bir hissiyatı var. Bu hissi de oldukça sevdiğimi söyleyebilirim. Dikkat çekici neler var? Ee, üst tarafta üç buçuk milimetrelik jack var. Altta micro U S B bağlantısı var. Hem altta hem de kameranın arkasında mikrofon girişi de var. Yani stereo mikrofon var. Bu da güzel bir detay. Ön tarafta L E D flash var. Yani ön kamerayı da L E D'li flashla selfie'ler çekebiliyorsunuz. Bu, bu segment için iyi bir detay. Ayrıca önde bir tane de nabız sensörü var. Parmağınızı koyduğunuz zaman nabzınızı da ölçebiliyorsunuz. Altta kapasitif tuşlar var. Bu kapasitif tuşlarla beraber Android navigasyon butonlarında ekrandan çalmamış oluyor. Bu da güzel bir detay olarak dikkat çekiyor. Ekranda Blue Diamond koruma teknolojisi var ve zaten dediğim gibi ceviz de kırıyorsunuz. İnternette gördüğüm kadarıyla çivi çakanlar da var. Yani bir insan aldığı telefonda neden çivi çaksın? Ama e, pek çok noktada daha dayanıklı olduğunu söyleyebilirim e, telefonun. Kısacası tasarım anlamında beğendiğim şık bir telefon. E, bulunduğu fiyat segmentindeki rakiplerine göre de daha iddialı bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Geçelim ekrana. Ekran tarafında yedi yüz yirmi p çözünürlüğünde beş inç büyüklüğünde I P S ekran kullanılmış. Ekran deneyimini de başarılı buldum. Özellikle e, ekran renk profilleri gayet başarılı. Ekrana girdiğiniz zaman e, direkt Mira Vision en iyi görsel efektlerin sağlayıcısı diye bir ibare görüyorsunuz. Buradaki e, yazılımla beraber biraz ekrandaki renkler optimize ediliyor ve bu da e, doğru renkleri bizim karşımıza çıkartıyor. Yani artık altı yüz doksan dokuz T L seviyesinde bir telefonların ekran deneyimini bu seviyelere gelmesi de güzel bir detay. Zaten I P S olduğu için kaliteli bir görüntü ve renk skalası var. Görüş açısı iyi. Bir de yazılımsal efektlerle beraber e, renk paletleri daha iyi noktalara gelmiş. Yani e, bazı I P S ekranlar var. Beyazı mavimsi bile verebiliyor. Hani parlaklığı arttırmak için biraz da ekran profilleriyle oynuyorlar ama burada renk sıcaklığı falan her şey oldukça güzel. Ekranı da fiyat segmentine göre beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar.
Geçelim donanımına. Bir telefonda donanım oldukça dikkat çekiyor. Donanımında neler var onu da söyleyelim. Donanım tarafında bir güncelleme yapılmış. Çünkü e, telefon e, üç G uyumluydu önceki modelde. Şimdi dört nokta beş G uyumlu. MediaTek'in M T altmış yedi otuz beş işlemcisi kullanılıyor. ARM Cortex A elli üç tabanlı altmış dört bit destekten dört çekirdekli bu işlemci bir nokta üç gigahertz hızında çalışıyor. Mali T yedi yüz yirmi grafik işlemcisi var. yedi yüz yirmi p ekran çözünürlüğünde olduğu için Mali T yedi yüz yirmi e, bu telefonda başarılı bir oyun deneyimi bize sunuyor. iki gigabayt RAM var. E, on altı gigabayt dahili depolama var. E, bunu micro S D kartla daha da arttırabiliyorsunuz. E, iki gigabayt RAM olması da bir avantaj denilebilir. E, referans Android ara birimiyle gelmiyor. Android altı sıfır Marshmallow ile geliyor ama temalarını değiştirebiliyorsunuz. E, görsel açıdan zengin bir e, deneyim sunuyor. Yazılım tarafında da Turkcell'de de satışta olduğu için Turkcell uygulamaları da var. E, ve pek çok yazılım testinden de geçiyor Turkcell'de satışa sunulması için. Telefon çalışırken hiçbir hatayla karşılaşmadık. Stabil bir deneyimi var. Turkcell uygulamalarını sadece devre dışı bırakabiliyorsunuz, silemiyorsunuz. Onu da söyleyelim. E, telefonun oyun performansı donanımından bahsettik. E, iyi. Yani e, özellikle piyasadaki ortalamanın üstündeki grafikler, Modern Combat beş gibi, Gameloft, Asphalt sekiz gibi oyunları iyi bir şekilde oynuyorsunuz. Hatta Need for Speed No Limits'i de oynatabiliyorsunuz. altı yüz doksan dokuz T L'lik bir telefondan belki oyun canavarı beklemeyebilirsiniz ama oyunları yeterli bir şekilde oynatabiliyor. Mali T yedi yüz yirminin kullanıldığı sürümü mesela Samsung Galaxy A beşin iki bin on altı modelinde de var. O telefon bin beş yüz lira bandında. Yani bu grafik işlemci pek çok telefonda kullanılan, yani kendinden üst segmentteki fiyatlı telefonlarda kullanılan bir grafik işlemci. O yüzden yedi yüz yirmi p grafikte iyi işler yapıyor. Zaten ekranda siz de oyunlardan gördünüz. Oyun oynarken çok fazla ısınan bir telefon değil. Zaten sekiz nokta sekiz milimetre ve arkasının da plastik olması nedeniyle ısıyı da size çok fazla geçiren bir model değil. Bunu da hatırlatmış olalım. Ve dilerseniz biraz performans testlerinden bahsedelim. Ee, bakın performans testlerinde neler yapmış. Antutu. Antutu'da otuz üç bin iki yüz otuz bir puan alıyor. üç D Mark Ice Storm Unlimited'da beş bin yedi yüz kırk puan alıyor. Geekbench dörtte beş yüz doksan tek çekirdek, çoklu çekirdekte ise bin altı yüz kırk sekiz puan alıyor. Şimdi bu skorlara baktığımızda e, MediaTek'in değil de Snapdragon dört yüz onun seviyesinde bir işlemci puanı aldığını söyleyebiliriz. Hatta grafik işlemcisi Snapdragon dört yüz ondan daha da iyi. E, bu yüzden yani donanım seçiminin ben iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve gelelim diğer özelliklerine. Donanım demişken bağlantılardan da bahsedelim. Biliyorsunuz Ultron X birin ilk modeli üç G destekliydi. Şimdi dört nokta beş G desteği var. Cat dört tipi bir modemle beraber geliyor ve yüz elli megabit'e kadar download hızlarına erişebiliyor donanımsal olarak. Bluetooth dört nokta bir var, F M radyo var, micro U S B bağlantısı var. E, wireless tarafında da N tipi bir bağlantısı var. beş gigahertz'lik bağlantıları görmüyor. Ama zaten bin liralık, bin liraya kadar olan telefonlarda beş gigahertz bağlantıları genellikle gözükmüyor. A C desteği olmuyor. E, F M radyonun olması şu açıdan e, iyi. Özellikle bin lira altı seviyesindeki telefonlarda hani, e, kullanıcıların data paket açısından biraz daha az paketler aldığı bilinen bir gerçek. O yüzden, e, bunların, bu kişilerin radyo dinlerken internet paketlerini kullanmak yerine fiziksel F M radyoyu kullanmaları güzel. Bir de ülkemizde dünyadaki gibi F M radyo hala bitmedi. Arabalarda radyo dinleniyor. Otobüslerde de radyo dinlemek isteyenler olabilir. Bu noktada F M radyonun bulunması da iyi bir detay olarak dikkat çekiyor. Dilerseniz kamerayla devam edelim. Arka tarafa baktığımızda on üç megapiksel çözünürlüğünde bir kamera görüyoruz. L E D flash'lı bir kamera. Full H D video kaydı yapabiliyor otuz F P S hızında. Bu segment için Full H D video kaydı olması yeterli. Zaten otuz F P S hızında kayıt yapabiliyor. Ön tarafta da yedi yüz yirmi p video kaydı yapabiliyorsunuz. Ayrıca ön tarafta da beş megapiksel çözünürlüğünde bir kamera kullanılmış. Hem ön hem de arka kamera L E D flash ile destekleniyor. Kamera yazılımını da beğendim. Ee, güzel yüz modu var. Keskinliği arttırabiliyorsunuz. Ee, pek çok kalite ayarı, e, yapabiliyorsunuz. Yani manuel mod, e, ayarları var. Beyaz, e, ayarı, pozlama telafisi gibi pek çok ayarları yapabiliyorsunuz. Hem ön hem arka kamerada. E, bu ayarların olması da güzel. Kameranın uygulamasının hızı da iyi. Ana kamerayı beğendim. E, on üç megapiksellik kamerayla güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bulunduğu segmentten biraz daha iyi işler yapıyor. Ama, e, ön kameranın da renk kalitesini, genel netliğini beğendim. Ama açısını biraz dar buldum ön kameranın. E, mesela ben, e, selfie çektiğimde kendimi biraz yakında buluyorum. E, mesela şimdi ön kamerayı bir alayım kendime. Mesela burada yine kendim gözüküyorum ama hani biraz daha geniş bir açıyla olabilirdim. Şu açıdan çektiğim fotoğraf sanki biraz bana dar açılı gibi geldi. Ee, biraz daha geniş bir, e, fotoğraf açısı konabilirmiş. Ama, e, güzel selfie'ler çekebilirsiniz. E, selfie çubuğu da kullanabilirsiniz. Tabii biraz daha açıyı arttırmak için. Genel renk ve, e, netlik konusunda ön kamerayı da beğendim. Sadece açısı biraz daha iyi olabilirdi. E, kamera ile ilgili diyeceklerimiz bunlar. Yani, e, ön ve arka kamerada flash olması bir artı. E, renk ayarları ve, e, kamera uygulamasının detayları da başarılı. E, genel olarak sadece bir minik eleştiri olarak, e, ön kameranın biraz daha geniş açılı olabileceğini hatırlatmak isterim. Evet arkadaşlar, son olarak bataryaya geleceğiz. Kullanılan batarya iki bin sekiz yüz miliamper. Bu özelliklere sahip bir telefon için iki bin sekiz yüz miliamperlik batarya başarılı bir büyüklük. Mesela Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemcili amiral gemilerinden biri olan L G G beş iki bin sekiz yüz miliamper bataryası var.
Bu telefonun özellikleri tabii ki de segment farkından dolayı biraz daha mütevazı L G G beşe göre. Pil tüketimi daha uygun. iki bin sekiz yüz miliamper ile beraber güzel işler yapabiliyor. Bir gün net bir şekilde kullanabiliyorsunuz ki, e, kullanım durumunuza göre ertesi günü de rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Android altı sıfır Marshmallow ile geldiği için, e, zaten bunları problem etmeye gerek yok. E, o da güç tüketimi noktasında yenilikçi bir işletim sistemi. E, biz firma yetkililerine güncelleme noktasında da soru sorduk. E, büyük ihtimalle telefon Android altı sıfır zaten hala güncel bir sürüm olduğu için güncelleme verilmeyecek. E, Android altı sıfır ile beraber bu telefonda, e, bir müddet, uzun bir müddet kullanabilirsiniz. Onun da bilgisini verelim. Sonuç olarak altı yüz doksan dokuz T L segmenti biraz karışık, rakipler de var. E, bu segmentte kendi isteklerinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Ultron X bir özellikle tasarım noktasında çok iyi bir noktada. İyi bir telefon tasarım anlamında. Malzeme kalitesi ben buradayım diyor. E, ekranı da dayanıklı. Hani sizin için tasarım, ekran dayanıklılığı bunlar önemliyse Ultron X bir zaten önde başlıyor. Özellik noktasında da, e, Snapdragon dört yüz on dengi bir MediaTek işlemci kullanılıyor. dört buçuk G performansı iyi. E, herhangi bir oyun performansında sıkı yaşa-, sıkıntı yaşamıyorsunuz. Android altı sıfır Marshmallow var ve bununla beraber yazılım optimizasyonlarında da bir sıkıntı yok. Yani uygulamalarda hata gibi sorunlar yaşamadık. Çakılmıyor telefon. E, ve verdiği özellikler, yani yapan yazılımdaki özelliklerin hepsi de aktif bir şekilde çalışıyor. Bu da önemli. Hani öyle yazılıma biz koyduk ama her an her şey olabilir gibi çalışmıyor. E, gayet ayakları yere basarak güzel bir şekilde çalışıyor telefon. O yüzden bu fiyat segmentinde değerlendirilebilecek bir ürün. Ben almak isteyenlere tavsiye ediyorum. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.